Artık yeter. Yani tüm sosyal medya bundan bahsediyor artık. Şu acı biber konusu nasıl bizim e, sosyal medyamızı bu kadar işgal eder?
Adamsan gel istersen hemen kapışalım.
Neredeyse sosyal medyanın yüzde doksan beşi şu acı biber videolarını biliyordur. Hani en kötü denk gelmiştir. Ya bunlar ne yapıyor demiştir yani. O tarz bir konu oldu bu. Tüm her şeyi kanıtlarıyla birlikte açıklayacağım. Tüm gerçekliğiyle öğrenmiş olacaksınız. Ne olur, ne olur diyorum bakın, ne olur. Şu videoyu dikkatlice ve sonuna kadar izleyin ki tüm gerçekleri öğrenin abi. Bu benim son acı biber videom olabilir. Biliyorsunuzdur sosyal medyada, özellikle sosyal medyayı takip eden biriyseniz acılara yürüyerek uyarım ya da Ali sürmeyen, ya bu tarz şarkılar da var. Yani bir şekilde bu karşınıza belki çıkmıştır. O kadar çok yanlış bilgi var ki ben her şeyi bugün kanıtlarıyla birlikte açıklayacağım. Onu söyleyeyim. Ne oldu? Her şey nasıl başladı? İlk başta tüm sosyal medyanın en başında Türkiye'de oha diyorum, Orkun ve birçok kanal acı biber videosu çekmeye başlıyor. Ta iki bin on beş iki bin on altı zamanlarında, çok eski bakın. Sosyal medyada işte bu tarz acı içerikleri üretilmeye devam ederken iki bin on sekizde bir YouTuber doğuyor. Aslında çok çok öncesinde de var böyle bir YouTuber'lık hevesleri ve her hafta trendleri meşgul ediyor abi. O isim Ali Sürücü. Yani beni bilenleriniz vardır. Çok çok öncesinden dizi falan yorumluyordum. O zamanlar da her hafta gerçekten başarılılık ve trendlere giriyorduk. Evet, bu konu nereye bağlanacak? Şimdi ben bir sürü içerik ürettim. Çok fazla içerik ürettim. Suriye'nin savaş bölgesine bile gittim. Bakın herkesin giremeyeceği noktalara da gittim. Daha da daha çok, daha mükemmel içerikler gelecek bu kanala. Şimdi bir de Alfa'dan bahsetmek istiyorum. Evet, acılara herkesten önce başladı. iki bin yirmi dönemlerinde TikTok'a girdi ve tek içeriği arkadaşlar acı biber yemekti. Neden bunu söylüyorum? Çünkü yani sürekli acı biber içerikleri üretiyor. Yani insanlara farklı bir şey sunmanız gerekiyor sosyal medyada ama o sadece acı biber yiyor. E, gündem bir konu. Alfa'nın böyle düzgün üretebildiği başka bir içerik yok. Sadece acı biber videoları çekiyor. Haliyle de acı biber deyince Alfa akla geliyor. Her neyse biz Alfa ile bir şekilde tanıştık. Bir arkadaşlar vasıtasıyla. Ben çok fazla TikTok ortamlarını sevmiyorum. Ben zaten TikToker değilim. Ben YouTuber'ım. E, Alfa ile arkadaşlığımız vardı. Ta ki o döneme kadar. Alfa ile bizim bir şekilde aramız açıldı. İçerikleri salmaya başladı. Çok değişik böyle TikTokçuların ortamına girdi. İşte bu hamileyim diye geçinen bir tane bir TikTokçu vardı, Mükremin. İşte onunla falan filan takılıyordu. Ben gerçekten soğumaya başladım Alfa'dan. Hani
Alfabe ne işi var bu herif mi? Hiç de yakıştıramadım sen.
yani benlik değil kanka. Daha sonrasında beni lansmanına çağırmıştı. İşte şarkı çıkarttı. Çıkarttığı şarkı da kaç santim diye bir şarkı. Yani biz burada çocuklara örnek olmaya çalışıyoruz. Senin çıkarttığın şarkı kaç santim? Yani Alfa'ya orada dedim bir böyle bir Alfa'nın düşüş başlıyor abi. Ya abi sen gerçekten iyi bir insandın. Hani bize örnek oluyordun. Şimdi niye kaç santim? Ya bu şarkıya gerek var mıydı? Neden kaç santim diye bir şarkı çıkarttı? Daha sonrasında biz video çekmeye başladık. Shorts videoları çekmeye başlıyoruz. YouTube'da Shorts videoları gündem biliyorsunuz zaten. Ee, YouTube Shorts'ta videolarımızı çekerken ben bu arada TikTok'a video atmıyorum. Bırakmışım abi. YouTube videolarında şöyle bir video çektim bir gün. Şırdancı'daydık. Knorr'un bildiğiniz acı sosu ya. Knorr'un marketten ulaşabileceğiniz acı sosuna ben Meksika'dan gelen en acı sos dedim. Yani bunun ironi olduğunu anlamayan varsa gerçekten hani bir daha videomu izlemez. Yani okuma yazma bilen bir insan Knorr acı sos yazıyor. Ben orada diyorum ki Meksika'dan gelen acı sos.
Meksika'dan gelen dünyanın en acı sosunu iç.
Kardeşim bunun dünyanın en acı Meksika sosu olmadığını herkes biliyor.
Bu arada ben o sosu gerçekten sulandırdım. Bakın bu arada sulandırmamın amacı da işte acısının azalması değil. Tadı çok kötüydü. Yani tadını birden böyle dik içmek böyle bana kötü geldi, anladın mı? O yüzden sulandırdım o acı sosu. Sonra içtim. Normal attım ben her zamanki günlük videom. Ben günde beş on tane video çekiyorum. Orada bir tane video çekmişim abi. Her neyse ben bunu attım. Yorumlarda ulan işte sen acı biber mi yiyorsun? İşte o sos acı değil. İşte alfa gelse sana şöyle böyle. Yani millet birden böyle yorumlarda bir tartışmaya başladı. Bizim millet kaosu çok seviyor. Bana meydan okuma geldi. Ben meydan okumaya da dayanamıyorum. Yani gelmiş adam bana şimdi orada diyor sen acı yemiyorsun. Ya kardeşim al, alayım turşu biberleri yiyeyim, ben acı biberleri seviyorum. Orada acı sos gelmiş. Daha sonrasında ben yavaş yavaş işte turşu biberlerden başladım. Acı soslardan başladım. Yavaş yavaş kademeli arttırıyorum. Acı, acı biberleri yemeye devam ediyorum. Alfa ile de aramız pek iyi değil. Hatta Alfa o zamanlar bu durumlardan dolayı iyi değil. İşte çevresinden dolayı pek onunla görüşmüyordum. Madem insanlar bu kadar acı biber yememizi istiyor. Dünyanın en acı biberini sipariş ettim. Carolina Reaper. Kurutulmuş bir şekilde. Bakın sos falan değil. Kurutulmuş bir acı biber. Sipariş ettim. Ortaya da bir hedef koydum. Dedim bir milyon olursak ben bu acı biberi yiyeceğim abi. Carolina Reaper'ı yiyeceğim dedim. Hedef de gerçekleşti. Gittim İzmir'in Karşıyaka çarşı meydanda Carolina Reaper'ı ilaçsız bir şekilde ve daha öncesinden üç sene mide ağrısı çekmeme rağmen başladık abi, yedik Carolina Reaper'ı. Boğazımı beş dakika boyunca ama rezil dehşet bir şekilde yakıyor abi. Böyle öleceksin ya. Çok kötü. Yani şöyle söyleyeyim, orada su içme dayanamazsın. Dondurma alma dayanamazsın abi. O, orada o ilaç o don su ve dondurma geçecek. Su daha çok yakıyordu bu arada. Hiçbir şekilde anlayamadım. Su yakmaya başlıyordu. Orada böyle dondurmanın buzun beklemesi gerekiyor. Şu tarz dondurmaları çiğnemeden yuttuğumu hatırlıyorum. Direkt oraya gelsin diye. Midenin kusura bakmayın anasını ağlattım abi orada ben. beş on dakika boyunca böyle bir yandı. Daha sonrasında işte seviyeli bir şekilde azaldı ve bitti. Yarım saat geçti. Arabadayız. Videoyu kurgulayacağım. Telefondan yapıyoruz bir kurguyu böyle shorts videolarında. Bazen. Bir ağrı girdi arkadaşlar. Bak size samimi söylüyorum. Hayatımda böyle bir ağrı yok. Sanki şuraya geliyorlar bir bıçak sokuyorlar. O ağrı nasıl bir şiddetli. Nasıl kıvrandırıyor ama böyle terler merler aman aman. Doktor gittiğimizde e, yarım saat İzmir'de hastane bulmaya çalıştık. İzmir'in şehir merkezinden uzak bir yerdeydik. Hastane arıyoruz. Arkadaşlarım sağ olsunlar bana kollarımdan tuta tuta sürüklene sürüklene gittim yani hastaneye. Ben yürüyemiyorum abi, çok kötüyüm ya. Oradaki hemşireydi sanırım, tam hatırlamıyorum. Hemşire mi doktor mu, arkadaşım söyledi sonra bana. Yani biraz daha geç getirseydiniz ölebilir dedi yani. Ölüm riski falan vardı. O derece ciddi bir olaydı yani benim bu Carolina Reaper yemem. Şimdi e, bunu tek hamlede atmak, özellikle ilaçsız ve zaten mide sorunları olan biriyseniz ve üstüne de dondurmaları çiğnemeden yutuyorsunuz. Midenin anasını ağlatıyorsunuz, orayı sıkıştırıyorsanız. E, kusura bakma arkadaşlar, bu çok kötü bir riskli bir şey yani. Gerçekten orada akıl dışı bir olay yaptık. Video yayınlandı. Gayet güzel. İşte abi geçmiş olsun, helal olsun. Çok güzel mesajlar geldi, destekler ilettiler. Ben bu videoyu bir de TikTok'a atayım dedim. Atmaz olaydım. TikTok'a bir attım abi. İşte ben onu her gün kahvaltı yiyorum. Lan Carolina Reaper iki buçuk milyon Scoville. O biber gazıyla bir eşdeğer neredeyse ya. İnsanlar o da kafayı yiyor ya. İşte acı biber o yedi, şu yedi, bu yedi. Gerçekten aşırı sinirlendim. Bir tane video çektim. Bakın video çekme sebebim yorumlarla alakalıydı. Çıktım dedim. Kardeşim Alfa turşu biber yiyor.
Ben Carolina Reaper yiyorum. Videoda da şundan bahsediyorum. Alfa gerçekten de turşu biber yiyerek hastanelik oluyordu arkadaşlar. Beni arıyordu. Kanka neredesin? Kanka ben turşu biberi yedim hastanelik oldum. Bu tarz bana gerçekten konuşuyordu arkadaşlar. Ya gelin o dondurmaları çiğnemeden yutacak. Bakın yutmak da çok sıkıntı. Mideden bahsediyorum. Boğazdan bahsetmiyorum abi. Bana gelin ben on tane Carolina Reaper yedim. Çıkarttım daha sonrasında. Boğazda hiçbir sıkıntı yok. Mideye gelince mahvediyor her şeyi. Bunu bahsetmeye çalışıyorum. Alfa yirmi beş bin Scoville'lik turşu biber yiyor. Hastanelik oluyor. Ben iki buçuk milyon Scoville Carolina Reaper yemişim, hastanelik olmuşum. Bundan bahsettim. Orkun dedim başkaları denettiriyor dedim bakın. Onlara böyle bir linç kitleye yönlendireyim işte onları böyle bir e, kötü duruma düşüreyim. Gerçekten yok. Alfa benimle işte arası biraz soğuk böyle konuşmuyor benimle fazla. Videonun yayınladığımızın ertesi günü. Adamsan gel istersen hemen kapışalım. elli bin lira getir. En acı biberleri getir. Delikanlıysan gel. Acı biber de sana gömeceğim. Sinirlenmiş, doldurulmuş. Yayın açıyor TikTok'ta. İşte ulan primcinin tekisi. O video işte beni bitirmeye çalışıyorsun. Sen bana düşmansın. Ya abi ne alaka? Ne alaka Alfa? Abi arıyorum telefonla. Yayında arıyorum. Açmıyor. Ben orada acı biber yemişim. İnsanlara kendimi inandırmaya çalışıyorum abi. Bunun yüzünden gerçekten şakasız kavga ettik ya. Ve şöyle söyleyeyim. Gerçekten yani laflar maflar ediyor. Ağır laf diyor. Lan Alfa dedim gel konuşalım yüz yüze dedim bak. Yüz yüze gel konuşalım. Gelmedi. <laughs> Ya gel kardeşim gel konuşalım. Gel şu konuyu bitirelim. Kavga etmek ne istedim abi, sen benim dostumdun arkadaşımdın yani. Ya ben seninle kavga edeyim. Tamam mı Alfa? Ya biz arkadaştık yani, anladın mı? Seninle ailemiz konuşuyor. Anamız babamız biliyor seni yani. Böyle yaptığını ayıp kardeşim. Yani öyle konuşamazsın. Bak ben ağzımı bozmadım. Tamam mı? Düzgün bir şekilde ben seninle konuştum. Ama sen gelip bana ağzını bozdun. Demediğini bırakmadın. Primci dedin, şey dedin. Tek isteğim sadece haksızlığa karşı kendimi açıklamaktı. Ben sen sandın ki ben seni işte ülkene geri göndereceğim. Ne alaka abi? İşte buradaki itibarımı bitirmeye çalışıyor. Ülkeme geri gönderecek beni. Ya ne alaka? Benim dememle senin itibarın yok olacaksa senin itibarın yok. Kimse bilmiyor bunu. Anasını satayım kimse bilmiyor bunu. Yani şu videoyu çekiyorum ya, açıklama videosu. Millet de sanıyor işte ulan ne konuşuyor bunlar. Var abi şu konu gerçek bakın. Bir de orta ifşacılar çıktı. Çok konu var. Neyse geçiyorum bir şekilde bu konuyu geçiyorum bakın. Geldik en önemli konulardan birine. Evet. Her şey bitti. Alfa yaptığı yanlışları anladı. Özür diledi. Bitirdik abi. beş altı ay geçti. Yorumlara giriyorum. Bu sefer Alfa yemeye başlamış acı biber falan filan. Ulan bana demediklerini bırakmıyorlar yine. Bak yorumdakilere ben ayar olurum. Zaten ortalığı yorumdakiler karıştırıyor. Bazı yorumdakiler. İşte Alfa şöyle yiyor böyle yiyor. Sinir oldum abi. Sonra ben bunlarla alakalı bir video çekiyorum işte. Ketçap yapıyor, muz yapıyor. Sizi kandırmaya çalışıyor. Böyle açıklıyorum. Alfa gerçekten de hani böyle şov yapmaya çalışacaksak. Çünkü aldığı sosların arkadaşlar Scoville değeri otuz bini geçmiyor. Videolarda kullandığımız soslar var ya, Alfa'nın kullandığı soslar otuz bin Scoville geçmiyor ya. Geçmiyor abi. Acı ama otuz bin Scoville geçmiyor. Carolina Reaper kadar acı değil. Acı. Tamam şimdi acı değil demeyeyim. Başka da bazen ağızları yanar ama Carolina Reaper kadar acı değil. Yani millet de o ulan helal olsun lan Alfa her gün kargo getiriyor da acı biber yiyor. Abi acı biber yese ne olacak ki? Yediği biber acı değil, sos acı değil. Ben tam açıklama videosu çekerken birisi dikkatimi çekti. Bana meydan okuyanlardan. Birkaç kez TikTok'ta denk gelmiştim ama gerçekten adını dahi bilmiyordum. Öyle söyleyeyim size. Alfa'ya video falan çekiyordu. Ali Sürücü falan diye böyle bağırıyordu. Abi videoyu çektim. Tam Alfa ile alakalı videoyu yayınlayacağım.
Bana meydan okuyanlar var dedim. Orada da video arıyorum. Bana kimler meydan okumuş. Bir baktım Sabri diye bir çocuk. Kaydırıyorum Ali Sürücü. Kaydırıyorum Ali Sürücü. Kaydırıyorum Ali Sürücü. Ya kardeşim senin benden ne alıp veremediğin var. üç ay boyunca bak şakasız cevap vermememe rağmen hakkımda bir sürü video çekmiş. Ali Sürücü. Kaydırıyorum Ali Sürücü. İşte ironi videosunu anlamamış herhalde. Şey diyor işte sen orada işte sulu ketçap yedin. Ya ben niye ona ketçap doldurmaya çalıştım? Sulandırdım sadece, bir şey yapmadım. Orada ironi var zaten. Meksika'dan gelen en acı sos diyoruz. Knorr sos lan o. Bak ciddi söylüyorum. O çocuğun varlığından harbiden yeni haberim oldu. Onu koydum videoyu. Varlığından yeni haberim oldu dedim. Turşu biber yiyor, kapya biber yiyor. Her gün video çekiyor. Ali Sürücü, Ali Sürücü. Ya sus kardeşim artık be. Sus lan sus. Ali Sürücü kadar başına taş düşsün be. Bu yani. Alfa ile de sonra konuşmaya başladık Alfa ile bu arada. Hani düşman değiliz. Konuşmaya başladık, biz bir zaman ayarlayacağız ve kap kapışacağız dedik. Yani gerçekten cidden bir şekilde kapışacaktık. Ancak ülkemizde zaten hani bir olay oldu, deprem oldu. Çok büyük bir felaket yaşandı arkadaşlar. Hala bakın bu konuyu unutmayalım. Ee, ondan dolayı biz bu konuyu hiç yani bahsetmeden erteledik zaten hiçbir şekilde. Yani o konu o an gündem değildi yani öyle bir durum yoktu. O an onun konuşulması bile ayıptır yani. O yüzden biz o konuyu kapattık. Sabri konusu bir şekilde kalsın böyle. İşte bize sürekli videolar çekiyor. Ya ben Alfa ile kapışma videosu yapıyorum. Adam geliyor işte ulan işte sen şey yiyorsun ben de kapışıyorsun. Her neyse abi. Olaylar böyle böyle devam ederken birden Sabri'nin hesabı çalınıyor. Ben bir tane video çekiyorum. Konuyu komple kapatıyorum. Bitir artık bu konuyu diyorum. Ee, ben Sabri'yle bakın cidden video dışında hiçbir şekilde bak bak hiçbir şekilde ne mesajlaştım ne yüz yüze görüştüm, hiçbir şey yok. Hani bazıları çünkü ifşacılar diyor ki yani bunlar işte anlaşmalı konuşuyor. Alfa ile de bir kere görüştüm ta kaç ay önce, altı ay önce. Onun dışında hiç görüşmedim. Bir kere iftar yemeğinde buluştum. Aylar boyu konuşmadım. Bize sosyal medyada o kadar konuşurken ben hiç konuşmadım Alfa ile. Çünkü diyorlar ya ifşacılar. Ulan işte sizi ifşalayacağız. Siz konuşuyorsunuz, planlıyorsunuz, arkadaşsınız. Al gerçekleri anlatıyorum. Hadi çıksın o ifşacılar. Sonra Sabri Ötmeyen Kuş. Bir gün kalktım abi YouTube videosunda Sabri'nin videosuna denk geldim. İzliyorum abi. E, hesabımız çalındı etti falan filan. Ulan diyorum yakın dostumuzdu falan filan da diyor böyle. Severdik kendisini diyor. Kim lan bu diyorum böyle izliyorum videoyu. Kardeşlerim de falan filan hem de bir de. Abi Ali Sürücü dedi. Ben şok. Bizim TikTok hesabımızı çalan kişi Ali Sürücü. Ben şok ya. Ben var ya şok geçirdim o an. Ali Sürücü hesabını çalmış. Ya ne alaka oğlum? Ne alaka? Bak çevrendeki insanlar da sana söylemiş. Cankut bile söyledi sana. Ali öyle bir şey yapmaz. Yapmam kardeşim. Şu ana kadar bakın bana neler neler yapılmaya çalışıldı sosyal medyada. Kimsenin emeğine zarar verecek hiçbir şekilde hiçbir şey yapmadım. Bana çok sallayan oldu. Sabri neler neler söyledim. Bak hiçbir şekilde şikayet etmekmiş, hesap kapatmakmış. Hiçbir şey. Hesabının kapanma sebebi ya biri seninle uğraştı ya da insanlar çok bağırmandan dolayı TikTok'ta seni engellemek istedi. Bir şekilde sen engellendin TikTok'ta. Bilmiyorum yani. Neden engellendin? Nereden bileyim? Ben senin hesabın... Ben TikTok'a bakmıyorum ya. Direkt Instagram'dan yazdım. Bak dedim yanlış yoldasın. Böyle bir durum yok. Olsa adam akıllı gelir sana söylerim. TikTok'un niye kapandı bilmiyorum. İşte sen TikTok'ta videoları kaldırmışsın. İşte TikTok'ta videoları sildiğin zaman benim videom silinmiş. Ya ne alaka?
Of, TikTok videolarını silmişim ben onunla alakalı. O, o bana bir daha videolarımı kaldıramazmış. Ben onun videolarına ihtar atmış. Senin bir sürü videonu ihlal yemiş. Bana gösterdin sonra. Senin bir sürü videonu ihlal yemiş orada. Benimle ne alakası var bu konunun? yirmi tane video gizlemişim TikTok'ta. TikTok'ta da videoları gizliyorum çünkü bana linç geliyor TikTok'ta. Bir garip bir şekilde linç geliyordu. Açıklamıyorum ya kendimi orada. Ben de kaliteli video, yani TikTok'u kaliteli videolarıma atmış gösteriyorum. Hani kaliteli bir ortam olsun diye. TikTok'ta sadece işte profesyonel çekilmiş bazı videolarımı ve playback videolarımı bıraktım. Acı biber kaosu, acı biberle alakalı videolarımı gizledim. Ee, işte havuz challenge yapıyoruz. Hikayeli videolar çekiyoruz. Onları da gizledim. Ben sadece Sabri'yle olan videoyu gizlemedim yani. Kafasında kurmuş bir şekilde abi benim videolarıma ihlal attın. Ya ne alaka oğlum? Ben videolarımı her zaman gizliyorum. Ta aşağı inin. Ben ben videoyu beğenmiyorum abi. Linç geliyor. Ben sinirleniyorum. Gizliyorum mesela videoyu. Anladın mı? Çünkü zaten YouTube'da ben kitleyi oluşturmuşum. Ben YouTube'a atıyorum zaten. YouTube'da video attığım için TikTok'a gerek duymuyorum. Hani video da atmıyorum. Oradan linçlenmesin. Boşuna gizliyorum. Kaliteli dursun istiyorum yani. Of. Sonra bakın bak. Bana o kadar laf etti, konuştu etmesine rağmen ben ona düzgünce bir şekilde konuştum abi. Dedim işte böyle böyle kardeşim TikTok'a yazalım. E, mailini hazırladım bakın. Mailini hazırladım. Yazdım abi. Düzgün bir şekilde yazdım. Konuştuk. Ertesi gün hesabı açıldı. Ya ben mi açtım bilmiyorum. Ama maili yazdıktan e, hemen ertesi sabah açıldı. E, yardım eden çok kişi olmuştur. Hem hesabı nasıl açıldı gerçekten bilmiyorum. Abi. Bir şekilde açıldı o hesap yani. Eyvallah. Sağ olasın kardeşim. Gayet güzel konuşuyor. Güzel falan filan ediyor. Sonra ben dedim hani acı biber kapışması yapacaksak üçümüz beraber yapalım. İşte dedi uzun videolar çekmek istiyorum dedi. Yardım eder misin tarzında. Ben de yardım ettim. Ya bakın niye yardım ettiğimi söyleyeceğim şimdi birazdan. Yani yardım ettiğimi ben şimdi çok kişiye yardım ediyorsun ama söylemiyorsun. Ama bu niye yardım ettiğimi şu an söylüyorum. Hani yardım ettim falan övünme amaçlı değil. Yani bir şekilde acı biber videoları yaparız diye gel dedim, projeler yapacağız dedim. Gel sen yani İstanbul'a bir gel, projeler yaparız dedim sen dedim. Bunu WhatsApp'tan yazıyorum. Bunu dememin arasından çok az bir zaman geçiyor. Sabri yeni video atıyor. Ne? Tüm herkesi ifşa alıyorum. Orada benim WhatsApp yazışmamı koymuş. Biz zaten işte Ali ile konuşuyoruz. Aslında biz işte barışığız. İşte biz barışıyoruz. Biz işte e, herkes işte acı yemiyor. Ali acı yemiyor, şey yemiyor, sahte yiyor falan filan. Ben gerçek yiyorum. Öyle anlatıyor işte. Ben Sabri olarak gerçek yiyorum. Ali'ler işte alfalar sahte yiyor falan filan. E, işte zaten Ali görüyorsunuz bana yazdı. İşte dostuz. E, proje yapacağız falan filan. İnsanlar da diyor ki lan bunlar bu olayı kurguluyor. Bak nasıl anlaşılıyor görüyor musun? Sonra bir ifşacı çıkıyor. İfşacı daha öncesinden çıkıyor bu arada. O ifşacı dediğimiz çocuk da diyor işte bunlar zaten arkadaş. Olayı anlattım. Olayı tüm çıplaklığıyla, gerçekliğiyle anlattım abi. Ciddi söylüyorum, yemin ediyorum bu olay gerçek. Kanıtlarını sunarım. Sunarım. Zaten sundum da. Ben Alfa ile gerçekten kavgalıydım. Aramız şu an hani çok iyi değil, samimi değil. Ettiği küfürlerden dolayı hala ona kırgınım. Özür dilemesine rağmen kırgınım. İşte bunlar her gün buluşuyor. Çok samimi yakın arkadaş. Birbirleriyle plan kuruyorlar. Senin ben yalanını. Ama yıkamazsınız abi. Ben bildiğimden dönmem. Sonra e, Gözde. Gözde bu arada kesinlikle hiçbir şekilde kız arkadaşım değil. Olmadı da. Hiç öyle bir şey düşünmedim. Ne sevgilim olmasını düşündüm ne de işte bir ilişki düşündüm. Hiçbir şekilde düşünmedim. O düşündüğümü bilmiyorum. Ben düşünmedim yani, öyle söyleyeyim. Videolardan peki neden böyle bahsediliyor? Videolarda da arkadaşlar evet doğru. Ben de video ben yoğun oluyorum. Ben uzun video çekiyorum. YouTube videoları bu arada ben montajlıyorum. Bakın YouTube videolarını millet ekipçe çekiyor. Ekipler yapıyorlar, şeyler yapıyorlar. Belki bu aralar arkadaşlarımla yeni video çekmeye falan başlayacağım. O ayrı.
Koca ekibin yapacağı işi biz tek başımıza yapıyorduk. İki kişi yapıyorduk yani arkadaşlar. Ben de Gözde'yle görüşemiyorum diye bu hemen Alfa'nın yanına gitti. Alfa ile görüşmeye başladı. Ya yalan değil bunlar Gözde şimdi, anladın mı? Söyledim zaten ona, ben böyle bir video çekeceğim dedim. O da kabul etti. Daha sonrasında videoyu çektim. İnsanlar haliyle bana üzüldü. Yani anladın mı? Hani sonuçta sen benim arkadaşımsın. Zaten bu millet yorumlara dolduruyordu işte sen nasıl Alfa'nın yanına gidersin satarsın diye tarzında bir sürü konuşuluyordu. Sonra Gözde de Alfa'nın yanına gidince abi e, ben de bunu sitem ettim yani. Alfa'nın yanına gittin. Önce bizim yanımızdaydın. Gerçekten sosyal medyada bizimle başladın. Bizimle bir şeyler yapmaya çalıştın. Daha sonrasında Alfa'nın yanına gittin. Yani bu yalan değil. Bana şey diyor işte mağdur rolünü oynuyorsun. İşte algı yapıyorsun. Hayır abi. İnsanlar zaten anlamış ki yoruma yazıyor orada. Benim yanımdaydın. Ben de az bir şey video çekemeyince ben Alfa'nın yanına gittim. Budur yani. Alfa ile sevgilisin ya da benle sevgiliydim beni aldattın demiyorum. Ama sattın. Yani Allah yolunu bahtını açık etsin. Bize bu demek düşer. Kesinlikle linçlemeyin arkadaşlar. Yani bu konu kapansın. Ee, onu linçlemenize gerek yok. Yani herkes linci kaldıramaz. Bizi çok linçliyorlar. Bizi çok bize neler neler söylüyorlar ama biz kaldırabiliyoruz. Ee, o yüzden ona çok fazla yüklenmeyin diyorum yani. Eğer gerçekten ben arkadaşlığımız bu kadar şey olacaksa ben bu acı biberleri yemeyi bırakırım. Siz de şunu kabul edin ki acıların tek bir kralı var. Onu söylememize gerek yok. Çünkü mide ilacı içmeyen, bakın mide ilacı konusundan niye bahsediyorum biliyor musun? Şimdi size sadece mide ilacından bahsedeceğim. Bu konudan bahsedeceğim. Çünkü gerçek anlayın beni. Arkadaşlar Carolina Reaper ne kadar boğazı yaksa da, o acı biberleri boğazı yaksa da beş on dakika sonra o acı geçiyor. Ama mide arkadaşlar öyle değil. Bakın Ramazan'da oruç tuttum. E, mideme dikkat edemedim. Midem yine kötü olmaya başladı. Yani mide arkadaşlar aylar boyunca sürecek bir şey. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yeter yetmezlik çok belge çıktı. Çok kanıtlarıyla birlikte. Ben de endoskopiye girdim. Sorunlar çıktı. Aylardır ben mide sorunu çekiyorum. Kimsenin umrunda değil bu konu. İnsanlar sahte yediğimizi iddia ediyor. Abi sahteyse bu mide niye bu halde? Anladın mı? Bu ifşacılar neyin kafasını yaşıyor? Bakın arkadaşlar bize sosyal medyada sallayan, ben bu anlattığım karıma rağmen hala sallamaya devam eden prim peşindedir. Ciddi söylüyorum, prim peşindedir. Ben bu konuyu kapatmak istiyorum. Biliyorum ki Alfa da bu konulardan çok rahatsız oluyor. Ama bu konuda gerçekleri görün. Ben bu acı jelibonu yedim diyelim. Boğazım yanacak ama sonrasında derin bir mide ağrısı başlayacak. Jelibonda olacak bilmiyorum ama Carolina Reaper'da öyle oldu. Birçok insanda da öyle olduğuna eminim yani. Ee, fazla acı yemiyorum çünkü ben gerçek yiyorum, dayandırıyorum. Onlar her gün video atıyor. Her gün video atan insandan bir şüphelenin yani. Her gün acı biber yiyor, her gün Carolina Reaper yiyen adamdan bir şüphelenin. Bakın benim videolarıma bakın. on tane Carolina Reaper yedim videodan sonra bakın bir ay neredeyse video atmamışım. on tane on bir tane Carolina Reaper de yiyemedim bu arada. Yiyemedim çünkü arkadaşlar e, kusmak durumunda kaldım. Zıkkım sos tadı çok kötüydü ve mideme gerçekten vursaydı çok kötü olurdu. Daha sonrasında hastanelik oldum. Bir de Carolina Reaper şekli hakkında çok yorum yapılıyor. İşte Carolina Reaper neden işte bu şekilde. Arkadaşlar birçok sosyal medya fenomeninde de görmüşsünüzdür. Carolina Reaper e, biraz değişiyor yani. Farklı görüntülere sahip olabiliyor. Mesela ben bir gün sipariş ediyorum kuru geliyor. Bir gün sipariş ediyorum e, kuru olmayan bir Carolina Reaper geliyor. Normal farklı geliyor. Şekilleri değişiyor. Bazıları çok fazla kurutuluyor mesela. Değişiyor yani şekilleri. Hani şu Carolina Reaper gerçek, şu Carolina Reaper gerçek değil demen gerçekten bir uzmanlık konusu. Yani ayırt etmek gerçekten çok zor. Gerçek ve sahtesini. Onu da söyleyeyim yani bu arada. Bakın ben net açıklıyorum abi. Net bir şekilde söylüyorum. Hastanelik olduğumu açıklamamıştım on bir tane yedikten sonra. Kustuğumu da açıklamamıştım. Çünkü linç gelecekti. Ve gerçekten insanlar aşırı linçliyor. Linç kitle var. Ama ben kendimi haklı bulduktan sonra dediğim gibi hiç kimse bizi yıldıramaz. Kim gelirse gelsin ben haklıyım abi. Belki düşeriz ama kalkmasını da biliriz. Ramazan diye fazla ben acı biber yiyemedim. İşte son kez şu acılı jelibonu yiyeceğim. üç milyon abone olduğumuzda uzun videoda yiyeceğim bu arada. Hani inanmayanlar, sahte diyenler falan oluyor ya. Direkt bunu alacağım abi. Açacağım böyle kutusundan.
Ağzıma attığımı, çiğnediğimi, yuttuğumu göstereceğim abi. Çünkü insana inanmıyor. Kısa videoda böldüğümüz için işte kesti diyorlar. Abi video süresi kısa, ne yapayım yani? Niye kesmeyeyim orayı ben? Videoları böyle seri bir şekilde atmamız gerekiyor. Videonun sonrasında olanları görmüyor. İnsanlar konuşuyor. Video arka planda olanları görmüyor. Çok konuşuyor. Ama gerçekler belli net. Ben acıları çok yiyorum. Bu şey fazla yiyorum falan iddiasını etmeyeceğim. Acıların kralı belli diyorum sadece. İşte jelibonu yedikten sonra sonlandırmayı düşünüyorum. Bakalım. Bana meydan okumaya devam eder ve linç atmaya devam ederlerse devam edeceğim. Bunu da söyleyeyim buradan. Kendinize çok iyi bakın. Umarım her şeyden bahsetmişimdir, unutmamışımdır. Allah'a emanet olun. Valla çıkış yapamadım. Biraz ağır geldi. Her şeyi anlattım ya, böyle bir ağır geldi bu konular bana. Ee, konular bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.